Bütün mami şey şeyler
Ünye Belediyesi olarak peyzaj düzenlemesinde kullandığımız bütün bitkileri yaklaşık %30, %40 bandında bir fiyatla mal etmiş oluyoruz. Hemen inşallah sonbaharla birlikte bunları da yerine Batı Park'ta dikmiş olacağız Allah'ın izniyle. Yani süreci yönetmede aldığınız ürünü dikim anına kadar en azından bekletme alanı olarak da kullanma imkanımız var.
Yaka olanlar hangileri?
Evet, ona da doğru yanaşıyoruz. Evet. Kırmızı uçlu filotu dediğimiz, çörek otu dediğimiz çöreksler. Bunların hepsi Batı Park'ta değerlendirmek üzere şu anda hazırladığımız süs bitkilerimiz. Artık tohuma da para vermiyoruz. Yani elde ettiğimiz o tohumları burada çimlendirerek yeniden inşallah süs bitkisi olarak yetişmelerine destek sağlıyoruz. Arkadaşlar, ham madde ocağımız Büyükşehir Belediye'mizin limanda antrepo sahası oluşturmak üzere yapmış olduğu dolgunun da ihtiyacını karşılamakta. Aynı zamanda OSB'nin hayata geçmesinde Cüri Deresi tahkimatının yapılması ve bitirilmesi çok önemli olduğu için oranın bütün taşını burada DS ile, Devlet Su İşleri ile ortak protokol çerçevesinde taşını biz temin ederek ve ortak birlikte oraya taşımasını sağlayarak Cüri Deresi üzerindeki 3,5 kilometrelik kısmının tahkimatının bitim aşamasına doğru geldik. Neden önemli bu? Arkadaşlar, çünkü orada taşkın olduğunda OSB'de bir risk oluşacaksa buraya iskan vermek mümkün değil. Onun için oradaki faaliyetlerin tamamlanmasıyla paralel Cüri Deresi'nin tahkimatının da bitmesi önemli. Eğer bitmiş olmasaydı oradaki şu anda hayata geçmek üzere, bitmek üzere olan fabrikaların faaliyetlerini sürdürmesi için iskan veremeyecek. Yani orada da bu ocağımızdan ciddi anlamda bir destek sağlayarak bütün tahkimatlarımızı ki sadece Cüri Deresi'nde değil, işte Göçük Deresi'nde ihtiyacımız oldu, oradan sorunumuzu çözdük. Cevizdere Irmağı üzerinde tahkimatı yapılması gereken belli noktalarda yine aynı şekilde DS ile ortak protokol çerçevesinde destek verdik.
Ünye Belediyesi olarak yaptığımız bütün taş duvarlarda taşımızı buradan temin ediyoruz. Bypass malzeme, yani temel malzeme olarak da temel malzeme ihtiyacımızı da gene buradan görüyoruz. Ve bunu gene konkosörümüzle geçirerek filler malzeme, yani PMT olarak asfalt altı malzeme ya da beton altı zemin düzeltmede kullandığımız malzemelerin üretiminde buradan istifade etmiş oluyoruz.
Sayın Başkanım işte buraya el attığı için taş ocağı Ünye Belediyesi'nin ait olduğu için biz de sağ olasın bizim yollarımızı genelini beton yolu yaptı. 5 kilometre yolumuz vardı. 4 kilometresini Sayın Başkanım işte ocağı çalıştırıyor. Biz bu emeğin karşılığını vermemiz için dedi. Yolumuzu dedi beton yapalım dedi. Ünye Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Toplamda burada 7 kilometrenin üzerinde beton yol imalatı da bu mahallemizde de yaptık.
Cumhuriyet, evet başkanım.
Bakın her mahallede, her sokakta ciddi anlamda hizmetler Büyükşehir Belediye modeliyle birlikte hayata geçirilmiş durumda. Neden? Özel idarede ilimizin 770 tane kırsal mahallesiyle birlikte bütünselliğine hizmet etmekle birlikte ilçe ve Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarının birleştirilerek araç ekipmanlarıyla birlikte daha seri hizmet üretme kabiliyetine ve diğer bütçesel anlamdaki küçük bütçelerin büyük bütçeyle birleştirilerek daha verimli hizmetlerin ortaya çıkmasına da vesile olduğuna şahit oluyoruz. Evet.
İnkur Mahallesi dediğimiz gibi yollarımızda sıkıntılar vardı. Konkosör Şantiyesi'nin kurulmasıyla birlikte Allah razı olsun Başkanımızdan Hüseyin Tavlı Bey'den bizlere bu hizmetleri yaşattığı için mahallemiz adına, İnkur Mahallesi adına teşekkür ediyorum kendilerine. Hoş geldiniz, sefa geldiniz diyorum. İyi ki varsınız diyorum. Allah razı olsun Hüseyin Başkanımızdan diyorum.
Şimdi geri geri devam ediyoruz, öyle mi?
Farklı. Evet başkanım. Tepeden aşağıya. Çok fazla çıkamadık.
Yolları genişleterek döktüğümüz daha net çıkar ortaya. Selamünaleyküm, kolay gelsin çocuklar. Dolduktan sonra tekrar dışarıdan başlayacağız. Uğurlu mahallemizdeyiz. Uğurlu mahalle muhtarımız Muammer abi de sağ olsun. Geçmişten bugüne birlikte bu mahallede, bu bölgede de çok hizmet ettiğimiz değerli bir abimiz. Burada 2600 metre daha önceden bir şu anda gelmiş olduğumuz yol güzergahı üzerinde beton yol çalışmamış olmuştu. O çalışmanın sonrasında gene kılçıklar noktasında, yani sağa sola olan ulaşımlara, evlere sıkıntılı olan bölgelerde de beton dökmeye başladık. Gene bu bölgemizde yaklaşık olarak 600-700 metre civarında bir betonlamayla sıkıntısı olan Sokaklarımızın da problemlerini gidereceğiz. Şu anda geldiğimiz noktadaki rampalı ve aynı zamanda da beton dökülmeden önceki sıkıntılı haline hep birlikte şahitlik ediyoruz. Buradaki vatandaşlarımızın da bu sıkıntılarını, dertlerini gidermekten dolayı bizler mutluyuz. Onların da mutluluğuna şahit olmak ziyadesiyle bize huzur veriyor, gurur veriyor. Yani düşünün ki yolu kadar kötü ki şu anda araç oraya çıkmıyor yani. Çıkmadığı yere çıkılabilen noktaya kadar yapıyoruz. Ondan sonra tekrar bir hamle daha yukarı doğru yaparak iki turda bitireceğiz inşallah.
Allah hepsinden razı olsun. Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan, Ünye Belediye Başkanımızdan, ekibinden hepsinden teşekkür ederim ayrı ayrı. Gerçekten hizmet alıyoruz. Hiç sıkıntımız yok. Hepsine Allah böyle daha nice işler yapmayı nasip etsin.
Sonuna gitmeyeceğim. Şöyle arabanın yanına
Bugün çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarımızla beraber bölgemizde yapılan yol yatırımları ve diğer yerel yönetimimizin yaptığı yatırımları incelemek üzere sahaya çıktık. Hızarbaşı mahallemizden başlayarak İnkur, beraberinde şu anda Uğurlu'dayız. Tabii gidemediğin yer senin değildir mantığıyla yolların rehabilitesinde yüksek oranda artırıldığını, belediyemizin bu alandaki ciddi katkılarını sahada hep beraber görmekteyiz. Tabii bunun beraberinde köylere tekrar geri dönüşünde az önce hep beraber gördük. Yeni yapıların, yeni inşaatların vatandaşın tekrar köye dönüş manasında tekrar bir hız kazandığında burada hep beraber şahit olduk konuya. Tabii bu anlamda Ünye Belediyemiz son dönemde ciddi yatırımlar da yapmaya başladı bu yol alanında çalışmalarda. Tabii burada da bir örneğini görüyoruz sağ olsunlar. Son dönemde iki yeni mikser daha kazandırdılar. Ben bu anlamda kıymetli belediye başkanıma ve beraberinde santralde bu betonu üreten arkadaşımızdan tutun, mikseri kullanan operatöre kadar ve mahalle muhtarlarımızın da bu işe olan katkılarını da biliyoruz. Tamamına teşekkür ediyorum. Sağ olun.
oluşabilecek kar açma çalışma faaliyetleri süreci içerisinde nöbetçi amirliğin olduğu bir birim olarak.
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Allah yine afet felaket vermesin ama işinizi de kolay kılsın.
Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle biz millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik şiarından, anlayışından biz de aynı zamanda onun yürüdüğü yoldan peşinden yürüyerek, onu yol gösterdiği istikametten yürüyerek milletimize hizmetkar olmaya, onların sorunlarını çözmeye gayret ve özen gösteriyoruz. Tabii bugün birlikte Ünye merkezden Tekkiraz'a doğru geldiğimiz güzergah üzerinde yaptığımız çalışmalardan belli lokasyonları ziyaret ettik. Bu yaptığımız çalışmalarla birlikte oradaki vatandaşlarımızın dertlerini, sıkıntılarını çözerek hayatlarına biraz daha konforunu artırarak yaşamlarını keyifli hale dönüştürmeye özen ve gayret gösterdik. Göstermeye de devam ediyoruz. Gene şu anda Tekkiraz Meydan'dayız. Tekkiraz Meydan'da eski belde belediyesi olduğu dönemdeki hizmet binasının altında hem PTT'nin hizmet vermesini hem de Büyükşehir Belediye'mize oluşturduğumuz alanla birlikte orada İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı birimin bu bölgede oluşturulmasıyla birlikte gerçekten oluşabilecek herhangi bir sıkıntıda, yangında veyahut da herhangi bir afet, felaket durumunda hızlıca müdahale edecek bir ekibin burada 7/24 esasıyla konuşlandırılmış olması ve vatandaşlarımızın hizmetine sunulmuş olması çok önemli. Bu vesileyle Büyükşehir Belediye Başkanımıza bu sağladığı imkandan dolayı, katkıdan dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Gördüğünüz gibi yine Tekkiraz mahallemizin ve çevre mahalleleriyle birlikte hemşerilerimizin, vatandaşlarımızın gene bölgeye fındık döneminde, yaz döneminde gelen misafirlerimizin yani ta buradan 30 kilometre sahile inmek zorunda kalmadan gene kendilerine yakın bir alanda böyle bir belediyenin sosyal tesisinden imkan bulmalarını, onların da faydalanmalarını sağlamak üzere böyle güzel bir mekanı da Tekkiraz Meydanı'nın kenarında güzel bir, hoş bir alan içerisinde kazandırarak Tekkiraz halkımızın, mahallemizin hizmetine sunduğumuzu özellikle belirtmek istiyorum. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Tabii ki bu belediyelerin sosyal belediyecilik anlayışının hamisi sosyal tesislerimizden bir tanesinin daha alanında bulunmaktayız. Tekkiraz bölgesinde daha önce böyle bir çalışma yapılmamıştı ve Ünye Belediye'miz böyle bir alanı Tekkirazlı hemşirilerimize kazandırdı ki gördük, ilginin de yoğun olduğunu hep beraber gördük ve yaşadık. Bunun beraberinde Tekkiraz meydandaki yapılan çalışmalar da çok göz dolduruyor. Bu meydan çalışması ve bu alan üzerinde oluşturulan sosyal tesis buraya ayrı bir kimlik kazandırmış oldu. Tabii bu alanın yanında yine başkanımızın bahsettiği gibi itfaiye biriminin de Buraya kazandırılmış olması tabii istenmeyen, tabii hiçbir zaman arzu etmeyiz. Yaşanacak olan bir felakette ve yangında, buna benzer durumlarda ani müdahale edilmesi hayati önem taşımakta. Tabii başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler olmak üzere emeği geçenlere ve belediye başkanımıza yaptığı çalışmalardan dolayı ben de teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun.
Ünye Belediyesi olaraktan böyle bir tesis bize kazandırdığı için başkanımıza teşekkür ederiz.
Olarak, Bu malzeme aynı zamanda da sathi kaplama yaptığımız bölgelerin üstteki ziftle mıcırı buluşturarak asfaltın oluşmasını sağladığımız malzeme. Yenikent, Pelitli Yatak, Nurettin Yaycı Dizdar, Tekkiraz mahalleleriyle birlikte, sokaklarıyla birlikte aynı zamanda Fatih, Yeniköy, Ortaköy, Dereköy hattını tam orta noktasında. Bunu kalkıp da ta Ünye merkezde Hızarbaşı Günlük Ocağı'ndan alıp buralarda bu malzemeli bakımları yapmanın ciddi bir maliyet olduğunu siz de görebiliyorsunuz. Ama biz burada kurduğumuz bu konkosörle bu bölgelerdeki bütün hizmetlerimizi çok daha verimli bir şekilde maliyetinde de yakıtta aynı zamanda zaman noktasında ciddi kazanımlar yaparak bu bölgeye hizmet etme fırsatı buluyoruz. Burada daha önceden bir kiralık makineyle bu işi yürütüyorduk. Tabii kiralık makine her seferinde sanki elimiz ona mahkummuş gibi fiyat artırımına gidiyordu. Biz de kendimiz bu tesisi satın alarak kurduk. Şimdi kendimiz hizmetimizi yürüterek daha ucuz bir şekilde bölgede hizmet edeceğimiz malzemeyi, yol malzemelerini elde etmiş oluyoruz. Hoş bulduk. Sağ olasın. Nasılsın? Aferin böyle terlemiş. Nasılsınız? İyisiniz? İyiyiz başkanım. Allah razı olsun. Evet.
Efendim?
Artırdık. Çocuk oyun parkı olarak mesafeyi uzatmayı sevmiyor. Ya burayı komple parkeyle.
Yaklaşık 4,5 yıldır Hüseyin Başkanımla görev yapıyoruz. Geldiğimiz günden bu yana Hüseyin Başkanımız bize Pelitliyatak olarak çok geç kalmış hizmetler noktasında son derece duyarlı davranarak katkı sağladı. Bunun içerisinde Yollarından, beton yollarından tutun, ana yolun asfalt çalışmasından, parkından, spor alanlarından. Biz bundan dolayı Hüseyin Başkanımıza, ekibine, bütün çalışma arkadaşlarımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Hilmi Güler Bey'e, halkım adına çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki yapılacak hizmetler noktasında da aynı şekilde başkanımın, hem Büyükşehir Belediye Başkanımızın hem Hüseyin Başkanımızın ve ekibinin bize destek vereceğine cani gönülden Pelitliyatak halkı olarak inanıyoruz, güveniyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Burada şunu hep beraber gördük ki sınırlı imkanlarla çok güzel hizmetlerin ortaya çıkarıldığını, bu çalışmaların neticesinin çok güzel noktaya vardığını hep beraber şahit olduk. Bugün Pelitliyatak mahallemizde de birazdan yine mahallelere zannediyorum ineceğiz. Merkezinde kent mobilyaları olsun, sosyal alanları olsun, merkezin yolları olsun standardı ileri derecede yükseltilmiş durumda. Tabii bu tamamen sona ermiş mi? Değil. Daha iyisi, daha fazlası yapılacağıyla ilgili muhtarımın bahsettiği gibi bizim de inancımız tam. Şu ana kadar yapılanlardan ötürü başta Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Belediye Başkanımız olmak üzere emeği geçenlere ben de teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel hizmetlerde yine burada hep beraber bu meydanlarda olacağız.
Pelitli Yatak mahallemiz bizim merkezden en uzak mahallemiz. Ama biz en uzak mahallemize bile inanın bir defa göreve gelmeden önce seçim sürecinde sözümüzdü. Dedik ki Ünye Akkuş yolundan merkeze gelen olan yol güzergahı 7,5 kilometrelik yol güzergahının asfalt yapılmasıyla ilgili sözümüz vardı. Ve göreve geldiğimiz andan itibaren ilk işimiz buranın asfaltla buluşturulması oldu. Buradan Büyükşehir Belediye Başkanımızın o süreçte verdiğimiz sözün yerine getirilmesi noktasındaki desteğinden dolayı kendilerine ve ekibine yürekten teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde arkadaşlar, burası geçmişte 12 mahallenin birleşmesiyle oluşturulmuş bir belde. Tabii bu 12 mahallenin de merkeze bağlanan yolları çok perişan durumdaydı. Hatta şimdi bir tanesini ziyarete gideceğiz. Gördüğünüzde o yollardan vatandaşların buraya nasıl geldiğine inanın sizler de hayret edeceksiniz. O vatandaşlarımızın buraya ulaşımını sağlamak için bütün imkanlarımızı seferber ederek beton yolla vatandaşlarımızın merkeze, buradan da ana merkeze ulaşmalarını sağlamak için yol problemleriyle ilgili bütün sıkıntılarını çözmeye gayret ettik. Yukarı Mahalle, Körfez, Yanık Yatak, Güney Mahallesi gibi bütün mahallelerimizde beton yol çalışmalarımızla oraların çok sıkıntılı olan bölgelerinin tamamını çözdük.
Yaklaşık 2-3 mahallemiz var. Özellikle Çalca mahallemiz, Büyükşehir Belediye'mizin yol güzergahında olan bir mahallemizin de emisyonlu asfalt yapılmak üzere zemini hazırlandı ve zannedersem 1-2 hafta içerisinde de orası emisyonlu asfaltla buluşarak Çalca'nın da sorunu çözülmüş olacak. Fındıklı ve Orta Mahalle'de bir miktar sorun var. Onları da heyecanını yaşıyoruz. Sorunlarını gidermek için biz de heyecanımızı ortaya koyarak bu heyecanımızla birlikte onların da sorununu çözmek üzere yolumuza devam edeceğimizi özellikle belirtmek istiyorum. Hemşerilerimiz nasıl bize güvendiler ve güvenlerinin neticesinde bu hizmetleri bir bir almaya başladılarsa inşallah onların desteğiyle bunların tamamını sona erdirerek bu mahalledeki vatandaşlarımızın da hayatın, yaşamın konforundan istifade etmek adına onlar da huzurlu bir ortama kavuşmuş olacaklar. Bu meydanımız biraz bakımsız bir hal almıştı. Biz de istiyorduk ki zaten özellikle beldeden dönüşmüş 8 tane mahallemiz var. O mahallelerimiz asla kendilerinin terk edildiğini ya da yalnız bırakıldığını hissetmesinler diye her noktasında faaliyet gösterdiğimiz gibi merkezinde de bu faaliyetlerimizi yürüterek onların merkezinin de görsel anlamda bir güzelliğe ve konfora kavuşması için gayret gösteriyoruz. Şu andaki bulunduğumuz meydanda çocuk oyun alanlarının bulunduğu yeri yeniledik. Orayı güzelleştirdik. Akabinde de gördüğünüz gibi burada kapalı bir halı sahayı kazandırdık dönemimizde. Bu çok önemli. Neden? Bu mahalledeki çocuklarımızın gördüğünüz gibi çok düz bir zemin bulup da oyun oynama, spor yapma imkanları pek yok. Onu biz onlara kazandırdık ve akabinde de bu mahallede yaşayan insanlarımızın yaptıkları cemiyetleri ve organizasyonları da şöyle yağmurdan, sıkıntıdan, herhangi bir bunalıma düşmeden onları da hayata geçirmeleri ve o organizasyonlarını da yapabilmeleri adına kullanmalarını düşündüğümüz kapalı semt sahasının etrafını da peyzajını da düzenleyerek ve aynı zamanda da otoparkını da oluşturarak bu meydanımızı da inşallah Pelitli Yataklı hemşerilerimize ve mahallemize kazandırmış olacağız. Destekleri için şimdiden teşekkür ediyoruz. Bize güvendikleri takdirde biz onlar için gece gündüz demeden 7/24 esasıyla hizmet etmeye devam edeceğimizi ifade etmek istiyorum. Bize bu imkanları sağlayan başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Meclis Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş, Milli Eğitim Komisyonu Başkanımız, Bakanımız Sayın Mahmut Özer Bakanımız, gene milletvekillerimiz Mustafa Hamarat Bey, öbür taraftan gene milletvekilimiz olan İbrahim Ufuk Kaynak Bey ve Cumhur İttifakı milletvekilimiz olan Naci Şanlıtürk Beyefendinin bizlere vermiş olduğu desteklerden dolayı ve verdikleri destekler sayesinde sizlere bu hizmetin ulaştırılmasına imkan sağladıklarından dolayı Bütün siyasi büyüklerime ayrı ayrı yürekten hemşerilerim adına ve şahsım adına teşekkür ediyorum.